Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani tane videolarımızda görmüş tane kedi vardı ya. İşte o beş yüz iki görüntülenme aldı. Yani herhalde sevimli kim gördüyse. O kedinin şimdiki halini göstereyim. Çok şey yani değişti. Dur. Bekleyin. Hadi bakalım. Kaçtı? Arkadaşlar. Yok. Nerede bu kedi ya? Tam video çektiğimde mi yok? Hayır be. Aa, buradaymış. Bakın. Bayağı bir tıraş aldı. Şöyle oldu. Taş bak. Gördün mü? <laughs> Onu tıraş aldırdık. Çok kıl döküyordu o yüzden. Hadi görüşürüz. Saçına abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de bildirim zilini açın.